Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla onlar şöyle yakarırlar. Rabbimiz bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize katından bir rahmet bahşet. Şüphesiz sen çok bahşedensin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Rabbimiz biz iman ettik. Bizim günahlarımızı bağışla. Bizi ateş azabından koru. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla ey Rabbimiz! Üzerimize sabır yağdır ve Müslüman olarak bizim canımızı al. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Eyyub'u da hatırla. Hani o Rabbine, şüphesiz ki ben derde uğradım, sense merhametlilerin en merhametlisisin diye niyaz etmişti. Biz de onun duasını kabul edip kendisinde dert namına ne varsa gidermiştik. Tarafımızdan bir rahmet ve kullukta bulunanlar için de bir ibret olmak üzere ona ailesini ve onlarla beraber bir mislini daha vermiştik.